Merhaba sevgili çocuklar. Bugün nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu akşam kedimle oturup masal okuyordum ve dedik ki bu masalı çocuklarla neden paylaşmayalım? Sonra açtım kamerayı ve geçtim karşısına. Masalımız La Fontaine'den. Dinlemek ister misiniz? O zaman ben başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Fakir bir köylü ve bu köylünün iki tane eşeği varmış. Bu eşekler ahırda berabermiş, çayırda berabermiş. Birlikte sohbet edip kırlarda koşup oynarlarmış. Akşama kadar keyiften kuyruklarını bir o yana bir bu yana sallarlarmış. Ve nerede taze bir ot görse ikisi birlikte hemen oraya gidermiş. Bir sabah bizim fakir köylü uyanmış ve pazara gitmek için iki eşeğini de ahırdan çözmüş ve bir eşeği o yanda bir eşeği bu yanda pazarın yolunu tutmuş. Pazara giderlerken eşekler yine çok eğlenmişler. Koşmuşlar, yeşil otlardan yemişler, birbirleriyle oyun oynamışlar, kuyruklarını sallamışlar. Pazara gitmişler ve köylü ihtiyaçları olan tuzları ve süngerleri almış. Çuval çuval tuz alıp bir eşeğe yüklemiş. İki kalıp sünger alıp bir eşeğe yüklemiş. Biraz adaletsiz davranmış sanki. Eşekler önce bunu fark etmemişler. Yollarına devam etmişler. Ama yola devam ederken yürüdükçe, zaman geçtikçe bizim tuzları sırtlanan eşek çok yorulduğunu fark etmiş. Çok yorulduğunu, yavaşladığını ve susadığını fark etmiş. Sonra yanındaki arkadaşına bakmış. O gayet hızlıymış ve keyifliymiş. Hatta bazen eğilip otlardan bile yiyormuş. Sonra dayanamamış ve arkadaşından yardım istemiş. Hey, baksana, ben çok yoruldum. Bütün tuzlar benim sırtımda. Çok da susadım. Ne olur birazını sen alsan. Ama arkadaşı yardım etmek istememiş. Benim keyfim yerinde. Bana ne, sahibimiz böyle uygun gördü. Ben kendi yüklerimi taşıyorum demiş. Böyle olunca diğer eşek sesini çıkaramamış. Sahibi de bu durumu fark etmediği için yola böyle devam etmişler.
Yolun ortasına geldiklerinde bir ırmakla karşılaşmışlar. Maalesef yola devam etmek için de bu ırmaktan başka yolları yokmuş. Bizim köylü el mahkum eşeklerini dereye salmak zorunda kalmış. Önce sırtında tuz olan eşeği salmış tabii. Bakmış eşek, sular onun boyunu aşmayacak gibi, o zaman korkmamış. Ama sırtımda bu kadar yükle ben bu suyu nasıl geçeceğim diye düşünmüş. Sonra bizim köylü onu zorlayınca ırmağa girmek zorunda kalmış. Irmağa korka korka girmiş ama ırmağın ortasında bir hafiflediğini fark etmiş. Hafiflemiş, hareketleri hızlanmaya başlamış. Bir de bakmış ırmağa geçmiş. Irmağa geçmiş ve çayıra gelmiş. Sizce neden böyle olmuş? <laughs> Evet, suda bütün tuzlar erimiş çünkü. Bütün tuzlar erimiş ve bizim eşeğin sırtında hiç yük kalmamış. Sonra arkadaşının bu kadar rahat karşıya geçtiğini gören bizim diğer uyanık eşek var ya, o da sırtındaki süngerleri hiç hesaba katmadan hop dereye atlayıvermiş. Ama o arkadaşı kadar şanslı değilmiş. Ne olmuş? <laughs> Onun süngerleri suyu gördükçe şişmiş, şişmiş, şişmiş. Ağırlaştıkça ağırlaşmış, ağırlaşmış, ağırlaşmış. Ve bizim uyanık eşek bir süre sonra hareket edemez hale gelmiş. Irmağın ortasında kala kalmış. Aslında zaten köylü onu ırmağa koymayacakmış. Çünkü köylü süngerin suyu çekeceğini biliyormuş. Önce süngeri onun sırtından çözüp eşeği geçirip sonra süngerlerle birlikte kendisi geçecekmiş ırmaktan ama bizim eşek tabii biraz sabırsız davranmış. Sonra onun debelendiğini, suyun ortasına çırpındığını gören arkadaşı var ya, bizim tuz taşıyan eşek. Yine o yardımına koşmuş. Hemen koşmuş, arkadaşını sırtına almış ve dereden geçirip onu da çayıra çıkarmış. Sonra ırmağın karşısına geçmiş ve sahibini de sırtına alıp o geçirmiş. Üçü de karşıya geçmişler ama eşekler de sahibi de bu işte bir hata olduğunu anlamışlar. Sahibi eşeklere adaletsiz yük dağıttığını anlamış. Diğer bizim sünger taşıyan eşek de arkadaşına yardım etmediği için çok utanmış. Arkadaşlığın, birlikte keyifli vakit geçirmenin ne kadar değerli olduğunu anlamış. Ve bundan sonra böyle bir hata yapmayacağı için söz vermiş arkadaşına. Siz de arkadaşlarınızın kıymetini bilin, olur mu? Arkadaşlık çok kıymetli. Birileriyle birlikte keyifli vakit geçirmek çok kıymetli.
Ve adalet de çok kıymetli. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. İyi akşamlar.